Günlerdir bu ağaca gelip oğlum bakıyor.
Orada.
Sürekli yaralı olduğu için. Bu bir dut ağacı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Ağacı.
Evet, genç bir dut ağacı. Şurasında böyle bir yarası var. Heh. Böyle yarık şeklinde akmış. Ya darbeye bağlı bir yara oldu ya da bu cephesi, evet oğlum, bu cephesi çok güneş aldığı için yaralandı.
Bu, bu, bu ya, bu ya, bu ya.
Şimdi bunu bıçakla kazıyacağız. Daha sonra bal ve zeytinyağı karıştırıp karışımı buraya süreceğiz. Bakalım iyileşecek mi? Çünkü oğlum çok fazla iyileştirmek istiyor bu ağacı. Sürekli bana söylüyor. En azından deneyeceğim, bakalım bir şansımız var mı? Evet anneciğim, dur. Şu şekilde ağacın dokusunu kazıyoruz.
Aş bitti.
Evet, altından yeşil bir doku çıkıyorsa, evet ağaç biti de çok vardı.
Aş, aş bitti am, aş bitti am.
Doğru söylüyorsun oğlum. Ağaç bitini de temizledik. Ağacın böyle kazıdığınız zaman altından yeşil bir doku çıkıyorsa bu ağacın alt tarafı canlı demektir. Yani bu iyi bir şey. Kazıdıkça kahverengi çıksaydı eğer bu ağacın daha ciddi zarar gördüğünü gösterirdi. Şimdi bu şekilde kazıyoruz. Önceden oğlumun da dediği gibi ağaç biti vardı ağaçta. Onları temizledik.
Alle taş yok. Alle taş yok.
Evet, şimdi kazıdıktan sonra ilacımızı süreceğiz evde hazırladığımız. Kazıma işlemine devam ediyoruz. Çok az kaldı. Şu ortasında kazıdıktan sonra ilacı yapıp getireceğim. İlacı sürerken de göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi bal zeytinyağı karışımını yaptık. Böyle ağaca doğru gidiyoruz. Burada işte bal zeytinyağı karışımı. Şimdi bunu yaralı ağacın gövdesine şöyle krem gibi ince bir tabaka halinde süreceğiz. Onu koruyacak. Umarım ağacımız iyileşecek. Ha, şöyle güzelce iyicene ince bir tabaka halinde sürelim. Bir saniye oğlum. Sen de sür Bulut. Sür anneciğim. Heh, aferin. Sür. Sür oğlum, hadi ağacı iyileştirelim.
İki yayı.
Evet.
İki yayı.
Zeytinyağlı bal.
İki yayı ben.
Evet. Ha, evet, son olarak göstereyim. Böyle bütün komple yarayı kazıdık ve ilacı sürdük. Şimdi bekleme aşamasındayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın.